Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran, halkın sorunlarını bugün yerel idarenin genel yapı taşı olan muhtarlarımız aracılığıyla Malatya ili Arapgir ilçesi Eğnir Mahallesi Muhtarı Ali Abbas Engintepe ile kamuoyuna duyuracağız. Muhtarımın mahalleye dönüşen köyüne gelene kadar ak ile karayı seçtik. Tabiri caizse yol içerisinde yol aradık. O kadar yol bozulmuş ki birinci viteste zor mahalleye ulaştık.
Evet.
Öncelikle soruyoruz, kaçıncı dönem muhtarsınız? Bu yolun yapılması için yetkililere müracaat ettiniz mi?
Birinci dönem muhtarım. Yetkililere müracaat ettik. Birkaç tane dilekçemiz var. Belediye başkanı ile görüştük ama olumlu sonuç alamadık.
Ahmet Çakır Beyefendi ile görüştünüz mü efendim?
Yok. Ahmet Çakır'la da Haluk Cömertoğlu ile ve yardımcılarıyla görüştük.
İlçe Belediye Başkanı ile görüştünüz.
İlçe belediye başkanı ile, evet.
Tamam, bu mahalleye dönüşen köylerin yollarını Büyükşehir Belediye Başkanlığı yaptıracak.
Büyükşehir Belediyesi'ne dilekçe verdik. Dilekçelerimize olumlu cevap alamadık.
Alamadık. Sayın izleyiciler, biz mutlaka bu çağda böyle yol olmaz diyoruz. Çünkü yol denecek yol kalmamış. Ancak bu yoldan traktör dahi zor gider.
Evet.
Yani traktör dahi lastiğini kestirebilir. Aracın lastiğini birçok yerde baktım, park ettikten sonra sürtmüş bayağı neredeyse, yani lastiğimizi yardırıyorduk. Biz buraya bir defa geldik, canımız acıdı. Ancak buradaki yerli halk, mahalle halkı her gün bu yolu kullanmak zorunda.
Evet.
İşte muhtarımın annesi yaşlı, 80 yaşlarında, 75 yaşlarında var.
Mecburi.
Doktora götürecek olsa surat yapamıyorsun. Çünkü taşlı tarladan beter olmuş. Asfalt yol bozulmuş, çukur çukur, kasis diyorlar biz onu, biz kasis diyoruz da halk diliyle çukur olmuş.
Evet.
Bir muhtarımız dedi ki Süleyman Bey bu çukur değil dedi, asker mevzisi olmuş bu dedi. Yani öyle yol olmuş.
Doğrudur abi.
Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Çakır Beyefendi'den bu yolun mutlaka bu 2016 yatırım programında sıcak asfalt yapılmasını istiyoruz. Çünkü Arguvan ilçesinde gördük aşağı sürmeli, yukarı sürmeli yollarını sıcak asfalt yapmış. Bir iki yerde yine sıcak asfalt yaptığına şahit olduk, gördük.
Evet.
Burada da aynı hizmetlerin yapılmasını istiyoruz.
Evet.
Değil mi efendim?
Evet.
Evet.
Biz öyle sanıyoruz ki iktidar Alevi köylerine ayrı bir yatırım uyguluyor. Çünkü ben 20 tane şu anda 2 seneye yakın muhtarım, 3 seneye.
Evet.
20'nin üzerinde dilekçe verdim. 2 sefer, 3 sefer, 4 sefer olmak üzere bazıdı. Hiçbirine olumlu bir cevap verilmedi.
Evet.
Sadece kayda alınmıştır, gereki yapılacaktır.
Evet, sayın izleyiciler, biz her türlü ayrımcılığa karşıyız. Biz hizmetin dini, ırkı, rengi, partisi, mezhebi olmaz diyoruz. İşte görüyoruz, gazetemizde de yayınlıyoruz. Cemevlerinde de röportaj yapıyor, camilerde de yapıyoruz. Camiler de bizim, cemevler de bizim sloganını ile yola devam ediyoruz. Türkiye'deki yabancı dinlere mensup vatandaşlarımız nasıl ibadetlerini sinagoglarda, kiliselerde, her yerde yapıyorlarsa, Alevi vatandaşlarımız da, Bektaş vatandaşlarımız da cemevlerinde istedikleri gibi ibadetlerini yapmasını istiyorum. Cemevlerine ibadethane statüsü verilmesini istiyorum. Artı dedelere de imamlara verilen gibi maaş bağlanmasını istiyoruz. Doğru mu efendim?
Vallahi onu doğrudur. Evet, her kesime ayrı bir özellik tanınmalı.
Genel istek bu yani.
Evet.
Halk biz işte ayrım yapmadan işte gördük.
Ayrım yapmadan eşitlemeli.
Her köyü ziyaret ettik. İşte gösterdim size de, cemevinde de röportaj yapıyoruz. Caminin önünde de röportaj yapıyoruz. İşte aslında dinle siyaset birbirine karışmamalı. Hizmetin dini, ırkı, rengi, partisi olmaz diyoruz. Burası büyük şehir oldu. Köylerin tüzel kişilikleri kapatıldı. Ali Abbas Engintepe muhtarımız bu mahallenin de ilk muhtarı seçildi. Biz ne yapıyoruz aynı zamanda?
Evet.
Muhtarları tarihe not düşüyoruz sayın izleyiciler. Büyükşehir ve İlçe Belediyesi'nden 26 ay bitti efendim. Bugün 31 Mayıs 2016.
Evet.
Hiç hizmet aldınız mı?
Hizmet aldınız mı? Yok, hayır. Belediyelerden herhangi bir hizmet alamadık.
Hiçbir hizmet almadık.
Hiçbir hizmet alamadık. Şu ana kadar Maksi dahi benim köyüme uğramamıştır.
Hay.
Bütün arızaları kendi milletimle çözüyorum, köylümle.
Evet.
Maksi dahi uğramamıştır. Şimdi giderken isterseniz Yener camiye bakarız. Camiler, cemevleri diyorlar işte, camiler üzerinden siyaset yapıyorlar. Caminin hali çok perişan.
Evet, onu da çekeceğiz.
Bunun içinde 4 tane dilekçe vermişim 3 yıldır.
Evet.
Ama hiçbir olumlu sonuç çıkmamıştır.
Milletvekilimiz de geldi dedin. Hangi milletvekilimizdi?
O seçime yakında onu hiç söylemesek de olur yani.
Evet. Biz işte ayrım yapılmadan biz cemevlerine de camilere de devletin katkı sağlamasını istiyoruz sayın izleyiciler.
O bir...
Yani buralarda ibadet yapılıyor. İnsanlar ibadetlerini yapıyor. Yani her dine mensup insan da ibadet yapıyor. Neticede kime inanıyor? Bir tane Allah var. Allah'a hepimiz inanıyoruz.
Evet.
Yani biz Türkiye'deki değil, dünyadaki bütün insanların ben kardeş olduğunu fikrini savunan gazeteciyim sayın izleyiciler. İşte biz Türkiye'nin her yerine gidiyorum. İster istemez insanlar meraklı, doğal hakları sormakta bize soruyorlar nerelisiniz efendim? İskenderun diyoruz. Bilmiyor bazı yerlerde nerenin ilçesi. Hatay dediğimizde işte esmer olduğumuz için bir hemen soruyor Arap mısın? İkinciyi yapıştırıyor Alevi misin diyor. Onlara da ben şiirimle cevap verdim sayın izleyiciler. İşte bütün dünyadaki insanların kardeş olduğunu savunan bu şiirimiz. Adem ile Havva'dan olduk hepimiz. Bir avuç topraktık, savrulduk, sel olduk biz. Yaradana köle olduk, kul olduk biz. Temel varlığımız topraktır bizim. Bu dünyaya gelen her canlı hasgül gibi, zamanı dolan uçar gider kül gibi. Yoktur dünyada tatlı dil gibi, temel yasamız ahlaktır bizim. Mezar denen ebedi mekan, o mekanda sonsuza dek bakan her yanımız ortaktır bizim. Neyi paylaşamıyoruz ey insanoğlu? Doğru mu efendim?
Evet.
Son durak neresi? Kara toprağın altı.
Toprak.
Topraktan geldik, toprağa gideceğiz. Paylaşmasını bilmemiz lazım. Eşit hizmet yapmamız lazım. Bir sizi vatandaşlarımız yine seçimle iş başına getiriyor ancak onların her oyunun bir vebali var. Şimdi atıyorum bu köye bir hizmet yaptınız, öbür köye hizmet yapmadınız. O köyün de o köye hizmete ihtiyacı var. Ne oluyor burada? Vebal var. Doğru mu efendim?
Evet.
Eşit hizmet yapılmıyor. Yani yönetenler de Ülkemizi yönetenlerde Başbakanımız, Cumhurbaşkanımız, bakanlarımız, valilerimiz, kaymakamlarımız, ilçe ve büyükşehir belediye başkanımız ve diğer daire amirleri de her vatandaşımıza eşit davranmalı, hizmetleri eşit dağıtmalı. O fikri savunuyor sayın izleyiciler. Bir eserleri kalsın. İşte vakti zamanı dolduğunda hepimiz bu dünyadan göçüp gidiyoruz. Bakıyoruz önceki cumhurbaşkanlarımız ne oldu? Göçtü gitti. Doğru mu efendim?
Evet. Herkes bir gün gidecek.
Başbakanlarımız göçüp gidiyor. Doğru mu efendim? İşte rahmetli Ecevit, rahmetli Erbakan, rahmetli Süleyman Demirel.
Sırası gelen
Değil mi efendim?
Özal
Özal rahmetli. Bak çok büyük Türkiye'ye ilk çağı atlatan başbakan ve cumhurbaşkanımız. Yani ne demek? Hepimiz göçüp gideceğiz. Ya bu Türkiye'de bir birlik beraberlik olsun. Ya artık ben şu cemevlerinin ibadethane olmasını istiyorum. Bu statünün getirilmesini istiyorum. Bu konu gündemden düşmeli. Ülkemizin birliği beraberliği artması için bunun gerekli olduğunu ben savunuyorum. Bir sefer bütün insanlara sesleniyorum. Şu ön yargıyı mutlaka ne yapacağız? Kaldıracağız. Ön yargılı olmayacağız arkadaşlar.
kaldıracağız.
İşte gidiyoruz hemen Türkiye'de Muhtarların Sesi diyorum. Gazete. Hemen oradan diyor ki bu bazı arkadaşlarımız Cumhurbaşkanımızın gazetesi mi diyor. Toplantı yapıyor diyor. Oysa ki biz bu gazetemiz çıktığında Cumhurbaşkanı falan değildi.
Doğru.
Başbakandı. O zaman hiç muhtarlara da toplantı yapılmıyordu. Muhtarların aylık ödenekleri çok düşüktü sayın izleyiciler. Bütün muhtarlarımız cebinden harcıyordu. Bak bugün röportaj yaptım Elazığ'ın Ağın ilçesinde. Muhtar 3. dönem seçilmiş. Süleyman Bey dedi ilk muhtar seçildim. Maaşım 80 lira dedi. 150 lira SSK primi yatırıyorum dedi. Doğru mu efendim?
Evet.
Şimdi maaşımız ne kadar aylık ödenek diyoruz biz ona? 1300 lira.
1300 lira.
İşte Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi bağımsız ve sadece halkın sesini muhtarlar aracılığıyla dünyaya ve Türkiye'ye duyuran tek bağımsız ve bağlantısız gazete sayın izleyiciler. Hiç bağ olmayan sadece işte halkın seçtiği muhtarlar aracılığıyla ne yapıyoruz? Halkın sesini duyuyoruz.
Evet.
Muhtarların SSK primlerini devlet yatırsın diye diye muhtarların aylık ödenekleri bu seviyeye geldi sayın izleyiciler. Burası uzak şimdi, hem ilçeye uzak hem ile uzak. Muhtar arkadaşımız hizmet almak için mutlak nereye gidecek?
Evet. İlçeye.
İlçeye ve ile gidecek.
İle gidecek, evet.
İle gidecek. Kaç kilometre il efendim?
İlçe 27 kilometre, il 125 kilometre.
Evet. Muhtarlarımız hep ceplerinden harcıyordu. Biz bunlar işte güzel cümlelerle hem canlı röportaj yaptık. Dünyanın arama motorunu attık. Hem dünyadaki ve Türkiye'deki hem yetkililer izledi hem vatandaşlarımız izledi. Bu muhtarların haklı isteklerine, özlük hakları iyileştirmesinde 1300 lira seviyesine böyle geldi. Yeterli mi efendim?
Yeterli.
Gerçi muhtar arkadaşımız dedi ki röportajımızdan önce sayın izleyiciler, kendisini de tebrik ediyorum. Her ilçede bir veya en fazla iki muhtarımız Ali Abbas muhtarımız gibi düşünüyor. Ben dedi muhtarlığın parasında pulunda değilim. Muhtarlara para vermesinler ama bizim mahallemize hizmet yapsınlar dedi. Doğru mu efendim?
Evet, köy için.
Evet. Tebrik ediyorum ben sayın izleyiciler. İşte Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi de muhtarlarımızın desteği sayesinde işte bu Türkiye'yi geziyoruz. Renkli basın.
Muhtarların desteği olmasa hayat gazetemiz yayın hayatına devam edebilir mi?
Hayır.
Edemez sayın izleyiciler. Çünkü Türkiye'de akaryakıt çok pahalı. Muhtarım da şimdi çalışmadan geldi sağ olsun traktörle.
Evet. Evet.
Doğru mu? Kaç lira mazot, kaç lira oldu?
Evet. 4000 liraya yakın.
4 liraya yakın oldu sayın.
3840 lira Arapgir'de.
3 lira 84 80, 60 kuruş civarında sayın izleyiciler.
Evet.
Yani 4 liraya, 4 Türk lirasına yakın. Çiftçilerimiz de zor durumda değil mi?
Evet.
Burası kırsal. Sulu tarım var mı efendim?
Yok.
Sulu tarım yok. Biz mutlaka kırsalda yaşayan vatandaşlarımızın tarımda ve hayvancılıkta desteklenmesini istiyoruz. Mazotun %50 indirimli verilmesini istiyorum. Kırsalda yaşayan vatandaşlarımıza.
Evet.
Çünkü ektiği ürünün karşılığını alamıyor sayın izleyiciler. Bir Çukurova'da, bir Amik Ovası'nda %100 alırken ektiği ürünün karşılığını, ama burada %10 dahi alamıyor. Onun için çok zor durumda çiftçilerimiz.
Alamıyor, evet.
Mazotun da mutlaka indirimli verilmesini istiyoruz. Devlet desteğinde olmasını istiyoruz.
Devlet de.
Altyapı kanalizasyon yapılmış mı efendim?
Evet. Daha ziyade.
Yapılmış. Sokakların parke taşının yüzde kaçı tamamlandı?
%30'u.
%30'u tamamladı.
O da dernek işbirliğiyle Sayın Kaymakamımız vermişti, evet.
Köylü devlet işbirliğiyle o zaman yapıldı. Evet.
Belediyenin herhangi bir katkısı yok.
Belediyeden almadık daha burada.
Yok.
Evet, ilçe belediye başkanlığından da buraya sokakların kalan parke taşlarının tamamlanmasını istiyoruz. Eğer ilçe belediyesinin imkanları yetersizse Malatya Büyükşehir Belediyesi'nin mutlaka mahalleye dönüşen köylere hizmet yapmasını istiyoruz. Çocuk parkımız var mı?
Cemevinde sağ olsun, cemevinin önünde bir iş adamımız yaptı var.
Evet, teşekkür ediyoruz iş adamımıza da sayın izleyiciler. İnşallah kalan hizmetler de tamamlanır diyoruz ama birinci önceliğimiz ne bizim?
Evet. Yok.
Yol. Yolumuz en kısa zamanda bu 2016 yılında mutlaka yapılması gerektiğini belirtiyoruz. Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesine aracılığıyla sesini duyuran Malatya Arapğir Eğnir Mahallesi Muhtarı Ali Abbas Engintepe'ye de teşekkür ediyoruz. Yol asfaltlandığında da burada röportaj yapma sözü veriyoruz yol üzerinde.
Biz teşekkür ederiz abi. Teşekkür ederiz abi.
Biz teşekkür ederiz.